Rangers yükselişteki sol beki Calvin Bassey'i Ajax'a sattı. Sayısal olarak da ellerinde sadece bir sol bek var. O da Borna Barisic. Rıdvan Yılmaz da onunla aslında forma rekabetine girebilir. Çok farklı özellikleri var iki oyuncunun. Birbirlerini de tamamlayabilirler. Mantıklı Rangers açısından baktığında.
Şimdi baktığınızda mantıklı ne ama 6,5 milyon euro diyor herhalde. Onu işte evet o tarafı da önemli.
Parası da var Rangers'ın şu an.
Var değil mi parası?
Evet.
Ama onu bir seferde mi öderler? Yoksa onun içinde bonus mu vardır? Onları detayları bilmiyoruz. Fakat örtüşüyor. Ki ben de söylüyordum. Rıdvan'ın Frankfurt olmazsa Rıdvan'ın Beşiktaş'ta kalması gene zor diyordum. Çünkü Torino'su var, başka kulüplerde ilgileniyor. Sonuç itibariyle genç bir oyuncu ve geleceği olan bir oyuncu ve iyi de oynuyor. İyi gidiyor.
Hı hı.
Scoutların hep ilgiyle takip ettiği bir oyuncu. Mesela Frankfurt'ta Kostic gitseydi muhakkak yerine alınacaktı. Belki Kostic gene gidecek, bilemeyiz. Ama Frankfurt'un radarını nasıl görüyor? Kendi yazılım sistemiyle. Bir scouting yazılım programı da var. Bu tarz oyuncuları, mesela o mevkinin oyuncularını takip ediyor dünyada. Scoutların girdiği verilerle tabii. Mesela Beşiktaş'ta da sakatlıkla ilgili yapay zeka kullanılıyormuş. Oyuncuların verileri, girileri.
Hı hı.
Artık dünyada transferler de oyuncular da bu şekilde takip ediliyor sevgili Kerem. Ama ben Rıdvan'ın hani oraya kadar, Frankfurt'un radarına kadar giren Rıdvan'ın Glasgow'un yani Rangers'ın radarına niye giremez diye bir şeyde bulunamaması. Girer. Gerçekten de benim de beğendiğim bir oyuncu. O transfer sürecinde yaşananlar da onu olumsuz etkilemedi kamp döneminde. Onu da ekleyebiliriz.
Rangers Türkiye pazarını sevdi galiba. Sabahleyin de mesela Glenn Kamara için Galatasaray için 7 milyon sterlin yazmışlar. Galatasaray teklif yaptı diye. Mesela öyle bir şey olduğu zaman hemen Kerem'e sorarım abi. Kamara nasıl bir mesela o 7 milyon aşağı yukarı sterlin 8 milyon euro gibi.
Ama Celtic'e giderse daha iyi olur.
Türkiye
<laughs>
Ben Celtic'çiyim her türlü.
pazarı bak alacaklar verecek.
Celtic isterim ben de. <laughs>
Yani Glenn Kamara geçen sezon da oynadı. Takım UEFA Avrupa Ligi'nde yürürken finale. Çok hareketli bir oyuncu bir kere. Yani katkı sağlayabilecek bir isim olduğunu düşünüyorum ama 7-800 milyon poundlar Galatasaray oraya çıkar mı?
Taze bir haber. Sabahleyin yani
Onunla alakalı şüphem var.
ya 7 milyon pound 8 milyon euro.
Büyük para.
8 milyon euro çok ciddi para, tamam.
Ha, bu arada Grealish'i de alıyorsa Galatasaray, yani Glenn Kamara'ya bence çok gerek yok. Yani Grealish, Glenn Kamara, evet.
Grealish olmazsa değil. Aynı anda ikisi olmaz, doğru.
Aynı anda ikisi biraz defansif olabilir.
Evet, resmi teklif varmış.
Rıdvan'a, Rangers'tan.
Evet, Rıdvan'ın menajerine evet böyle bir şey gelmiş.
Böyle bir bilgi elimizde var.
Evet, var.
Resmi bir teklif söz konusu. İlginç bir transfer olabilir.
Başkan Ahmet Nur Çebi'de kalmış iş.
Hı hı.
Yani Başkan Ahmet Nur Çebi tamam derse
Olabilir.
olacak.
Yani Rıdvan gitme taraftarı gibi görünüyor.
Rıdvan bir Avrupa görmek istiyor. Yani İskoçya'da olur, Almanya'da olur, İspanya'da olur, İtalya'da olur. Oralarda bir seneyi orada geçirmek istiyor. En azından önümüzdeki seneyi.
Haklıdır gitmek istemesi daha genç yaşında. Çünkü bu yaşlarda gidersen başarı oranı daha yüksek olur.
Evet.
Oranın dili, orada kalacağın ortam yani çok genç yaşlarda gitmek çok daha farklı olur. Okan Hoca'nın, Emre Hoca'nın falan gittiği zamanları düşün yani. Sonuçta böyle 25-30 yaşlardan sonra sıkıntı yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama genç yaşlarda bunu çok çabuk atlatabiliyorsunuz.
Bakalım, böyle bir transfer hakikaten enteresan olabilir. Onu söyleyelim. İlerleyen günlerde belki daha sıcak gelişmeler olacak. Çok kısa bir ara vereceğiz. Az sonra birlikteyiz. Spor gündemi transfer kaldığı yerden devam ediyor sevgili seyirciler. Serdar Sarıdağ ve Savaş Çorlu konuklarımız. Kendileriyle gündemi değerlendiriyoruz. Serdar Sarıdağ, Rıdvan'la alakalı konuşuyorduk. Onun gidişi söz konusu olabilir dedin. Yerine mutlaka yabancı bir takviyeyi mi Beşiktaş düşünüyor ağırlıklı olarak?
Evet, yani şu an için tablo öyle gözüküyor. Tabii bu sonra yerliye döner mi dönmez mi bilmiyoruz ama ya bu sistem içerisinde yabancı varsa eğer ve yabancı kontenjanın varsa ve fiyat makulse yabancı tercih edilir. Çünkü sisteme en uygun isim alınmalı. Çünkü Rıdvan bu sistem içerisinde sol bek olarak söylemiyorum. Bence Valerien Ismael ilk sıraya yazacağı isim. Sisteme en çok uyabilecek adamlar arasında. Uyuyor gerçekten. Yani sol stoper hücuma çıktığı zaman takım sol stoper ileri çıktığında Rıdvan sol iç oynuyor.
Hı hı.
Bunu çok iyi yapabiliyor Rıdvan. O yüzden ilk onu tercih eder ama Glasgow Rangers'ta demiş ki siz kararınızı çok kısa sürede
Rangers. Glasgow'u kaldırdık. <laughs> Rangers. Hep
Rangers.
Rangers, tabii Rangers dedi ki kararınızı çok kısa sürede verirseniz seviniriz.
yıllarca öyle alıştık ya. Hep Glasgow.
Çünkü başka planlarımız da var. Eğer biz bir an önce takıma monte etmek istiyoruz diye. Ve son karar Ahmet Nur Çebi'de evet veya hayır diyecek.
Ben de bu arada Galatasaray Rangers oynadığı zaman hep Glasgow diye diye orada ezberledim artık.
Ben de Glasgow'da orada.
Rangers'ın Galatasaray maçının olduğu dönemde geçen sezon oradan Rangers'a alıştık.
Rangers.
Sana bir tane çalışmadığın yerden soru sorayım. Kalede Ersin mi olur? Mert mi olur?
Nerede?
Beşiktaş'ta.
Bugün maçı varmış gibi sordum bir anda.
Hayır, şu anda yani antrenmanlar, çalışma.
Ya şu
Ben o açıdan maçı hani kalede
anda Ersin gözüküyor tabii ki. Ama yani Ersin'e de iyi bir teklif gelmesi halinde kalede Mert mi olur diye sorarsan belki Emre olur.
Evet.
onu da peşinde soracaktım. Üçüncü kaleci yani Emre'nin ikinci kaleci olabileceği söyleniyor.
Evet, belki Emre olabilir. O da iyi çünkü.
İyi bir hazırlık.
Hani onu yetiştirebilirler. Çünkü Mert'i burada hem tecrübeli bir isim olarak bu gençlerin başında bir abi tecrübelerini aktarsın diye, hem de kriz anında tecrübeli bir kaleci var.
Bir de tecrübeden daha ziyade Valerien Ismael'in geriden oyun kurma planında düşünsek bu konuda
Galatasaray'ın da çok istediği bir kaleciydi Mert bu arada transfer döneminde hatırlayalım.
tabii Muslera ama o direkt oynayacağı oyuna yani takıma.
Mert hala sakat ama değil mi? Yani
İyileşti.
İyileşmiş.
iyileşti ama hazırlık maçlarında süre almadı.
İyileşti. Ben yeni dönemde Mert'in olabileceğini duydum.
Evet, almadı.
Yani o hocanın işte geriden oyun kurma konusunda, topu oyuna çabuk sokma konusunda
Olabilir, tercih edebilir. Yani 5 tane kaleci vardı kampta. 5'i de birbirinden iyiydi.
Güzel ama rekabet getiriyor işte.
Evet.
Öyle olduğu zaman rekabet getiriyor.
Öyle söyleyebiliriz.
Öyle olduğu zaman da kaleci antrenör. Ya sizde şeyde kondisyoner
Kaleci antrenörü de Hakan Çalışkan da o konuda çok zorlanıyor. Yani hangisi birinci kaleci, hangisi ikinci kaleci, o da hiçbirini birbirinden ayırmıyor.
şimdi Beşiktaş'ın bu kamp dönemini şöyle bir araştırdım. Nasıl bu kadar işte takım çalıştı vesaire diye. Orada bir kondisyoner mi? Fizyoterapist mi? Müthiş bir adammış ya Serdar.
Yani hepsi beraber.
Valerien İsmail ekibinde bir adam varmış. Çok önemli.
Ekip iyi.
Ama o bir kişi ismini söylediler. Yine bugün unuttum. Bayağı bir isim hafızamda aslında iyidir ama o ismi özellikle vurgu yapıyorlar yani çalıştıran.
Bugün unutkan bir günündesin.
Kondisyonerler önemlidir çünkü. <laughs> Takımda kondisyonerler önemlidir. Ha, değişik bir adı vardı o yüzden yani.
Tabii ki. O olabilir.
Yabancı olduğu kesin.
Yabancı kesin ama o futbolcular da onu çok seviyor. Hocanın da çalışma temposu olarak planlı programlı hep.
Futbolcu kendisini geliştirebilen kondisyonerleri antrenörleri sever. Oyuncu evet bu adam bana bir şey katıyor, beni yoruyor ama bana bir şey katıyor dediği zaman o tarz adamları sever. Yeni nesil futbolcular diyelim daha doğrusu.
Mesela Daum'un yanında mesela Koch çok yorardı mesela.
Eskiden sevilmezdi.
Zaman zaman bazı sporcularda sorun yaşardı.
Ama şimdi Koh'un onların da dönemi bitti Savaş.
Tabi.
Onlar iyi kondisyonerler de hani yeni nesil nasıl yeni nesil hocalar varsa yeni nesil yorumcular da olacak. Yeni nesil moderatörler de olacak. Yeni nesil her şey yeni nesili.
Futbolcu olacak, hepsi olacak. Scott Piri mesela.
Güncellenmiş hali.
Gitti, geldi, tekrar geldi. Amerika'dan hoca buldu, getirdi mesela. İkinci döneminde, üçüncü döneminde hep futbolcularla mesela o diyalog çok önemlidir yani.
Evet.
Maça çıkarken maça 10 dakika var, kenarda ısıtıyor. Bana maça değil abi, sahada o tempoyu sahada lazım. Bazen mesela böyle maç öncesi çalışacaksın. Maçtan önce yarım saat kala ya da işte oyun duruyor, kenarda oyuncuları çalıştıran falan bir Scott Piri'den bahsediyoruz.
Genç oyuncular ciddi anlamda süre buldular kampta. Serdar Sarıdağ performanslarından da memnun olunduğunu dile getirdin. Beklentin nedir oyuncularla alakalı? Sezon içerisinde Emirhan İlkhan dışında ön plana çıkacağını düşündüğün bir genç var mı?
Şimdi ben de Beşiktaş'ın resmi hesabı paylaşım yaptı. Takım İspanya'da diye.
Evet.
4 fotoğraftan gençlere yer vermiş.
Hı hı.
Genç oyuncuları ön plana çıkarmış biraz. Bu güzel. Şimdi Oğuzhan Akgün götürüldü, Emirhan Delibaş götürüldü, Berkay götürüldü. Üçü de çok iyiydi. Ama diğerleri de iyiydi. Bu arada Emirhan İlkhan artık A takım oyuncusu. Rıdvanlar, Ersinler, Emreler, Hasişler falan A takım oyuncuları olduğu için onların ismi yazılmıyor.
Evet.
Yani onlar A takım oyuncuları. Bu sene öz kaynak düzeninden ikinci kampı görebilme şansı yakalayan oyuncular Oğuzhan Akgün, Emirhan Delibaş, Berkay ve iyiler. Hakikaten iyilerdi. Yani zaten Werder Bremen maçının ikinci yarısında Emirhan'ın getirdiği topu çok iyi takip eden Oğuzhan Akgün maçı anlattım bir anda.
Evet.
Golü attı. Oğuzhan Akgün'ün de son vuruşları Weghorst kadar, Muleka kadar, Cenk Tosun kadar kaliteli. Onu da ekleyelim. Diğer gençler ne olacak? Diğer gençler de sonuçta bir kadro sayısı var.
Yani herkesi dahil edemiyoruz. Ama diğer gençler kenara mı atılıyor? Yok. Bazıları kiralanacak. Fakat bu kiralanma başından gitsin de nereye gidersen gitsin kiralamaları değil. Bir sonraki sezona bu takımdan gidecek olan oyuncuların yerine gelmesi için. Bunlardan biri Cisse, stoper. Hoca olumlu rapor verdi. Bir diğer oyuncu işte efendime söyleyeyim Semih. U17'nin finalinde Altınordu'ya karşı 2 gol atan Semih. A Spor'da yayınlanan maç. Onu hoca çok tutuyor ve takip ediyor. Belki tutacak takımda öz kaynak düzen. Belki onu da bir yere kiralayacak. Efendim başka var mıydı? Var. Bu arada Ümraniyespor'da geçen sene takımın yukarı çıkmasına büyük katkı sağlayan Kartal da var.
Kartal. Kartal Kayra. Ya çok beğenmiştim onu.
O ekibin içerisinde.
Bir maçta çok beğenmiştim ben onu.
O da İspanya'ya götürülen ekibin içerisinde. Yani bazı transferleri kendi içerisinden çıkardığın oyuncularla veya takım içerisinde bulduğun çözümlerle engelleyebiliyorsan bence büyük başarı. Kim bilir kaç milyon euroyu kasadan çıkmasına engel oldu.
Serdar Saatçi ne olacak?
O özür diledi ama onun şu an satış listesinde diye biliyorum.
Tabii özür özürdür. Geç kalınması falan biraz geç kaldı ama yine de özür her zaman özürdür.
Özür özürdür tabii canım.
Orada babası da kıymetli evladını tabii ki hiç kimse kötülüğünü istemez. Ama Beşiktaş kulübünden sana.
Ben 18 yaşında gelmiş bir çocuğun 18 yaşından sonra kendi kariyeriyle ilgili kararını tamamen kendi hür iradesine bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
%100.
Ama aileler bırakmıyor ama.
Benim
İşte bırakmaları gerekiyor.
Bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar.
oğlum bana 6 yaşındayken dedi ki ben olur ya bir gün Beşiktaş'ta oynarsam ve başka bir takıma gitmek zorunda kalırsam sen müdahale etme dedi bana. Bunu dedim niye bana söylüyorsun durup dururken dedim. Mehmet Ekici'nin başına gelenleri görmedin mi? Babası neler yaptı dedi. Oğlum ben futbol dünyasının içerisindeyim. Olsun dedi. Ben dedi kendi kararımı kendim vermek istiyorum. Doğru. 18 yaşına kadar o çocuk kendi kararını kendi veremiyorsa bu suç bence benim olur.
%100 katılıyorum sana.
Onun o seviyeye gelmesi için benim çalışmam lazım. O hayat onun.
%100.
Yani yarın bir gün o çocuk bir şey pişmanlığını duyduğunda kararı ben verdim. Ben bundan ders çıkaracağım o zaman diyecek. Ama kararı annem verdi, babam verdi, menajerim verdi, yengem verdi, halamın oğlu verdi diyorsan sen yaşama daha iyi.
Bu konuda çok yetenekler kayboluyor böyle olduğu zaman.
Tabii canım ben bak onu nerede okudum?
Yani sen orada
En çok sorunu yaşadığımız oyuncular, Türk oyuncular ile başka bir ülkeden bahsetmişti. Bir yabancı ülkenin futbol takımında ben bunu duydum. Aileleriyle ilgili sorunlar yaşıyoruz dedi. Ha yani Afrika kıtasındaki bazı ülkelerin oyuncuların aileleriyle sorun yaşıyoruz demişlerdi. Ama mesela Haaland'ın ailesiyle sorun yaşamadılar.
ben mesela bu sene
<laughs> Mesela. <laughs> Ki Haaland'ın babası da yani bir şey deme hakkı vardır herhalde.
Eski futbolcu.